Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşımla Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videodan şey yaptım mesaj. Hadi başlayalım bir. Ben ne alayım arkadaşlar sizce? Arkadaşlar ben bunu alacağım. Dün akşam yeni aldım. Kostümünü de yeni aldım. O yüzden bunu oynayacağım. Arkadaşlar yani güzel oynuyoruz. Bayağı iyi. Yarın biz Velidangil'e gideceğiz herhalde. Yusuf, ben, Velo oyun oynayacağız ya. İnşallah kalırız orada. Haydi başlayalım. Arkadaşlar yani yendik herhalde. Ben bilmiyorum. Bana sormayın. Oğlum bu niye bana aldı? Frank niye alıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar çok bağıramam çünkü evde babam yatıyor. Colette yedi mi bizi? Yedi yedi. Gitme oğlum onun yanına. Öleceksin, ondan sonra kaybedeceğiz. Niye biz ortada kalıyoruz ki? Pusacağız arkadaşlar. Yani biz iyi pusuyoruz. Ben Edgar mı alsam ki? Yani arkadaşlar Barley aldım, alasım geliyor ama ben ondan da Edgar alasım geliyor. Yok ya, ben Dynamike alacağım. Kademe 25 yapıp öyle bırakacağım. Arkadaşlar bu arada şu 2000 kupa olalım lütfen. Yani size 2000 kupa olursak size Brawl Stars hediyesi göndereceğim. Ama eğer abone olursanız 2000 abone oluyorsa, kim abone oluyorsa ona bir tane Brawl Pass hediyesi göndereceğim. Veli'den abone olmuş, ona gönderdim. O yüzden yeni karakterler almış. Bakalım. Jackie yoktu, Rosa yoktu, Gus yoktu, Penny yoktu, Kalla yoktu, Tick yoktu, Melody yoktu, Barley yoktu, Bea yoktu.
Kaç tane açmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani hadi başlayalım. Yani arkadaşlar o 8 karakter almış. Eğer size 6'ya ya 8 ya da 6. Yani siz de abone olup ben bakıp size Brawl Pass şeyi göndereceğim. Haydi başlayalım bakalım. Arkadaşlar yani iyi oynuyorum ben Dynamike'la. Öleceğim ya. Böyle ortaya gitme. Ölüyorum. Ölüyorum. Birisi yardım etsin. Neyse, beni öldüren kişiyi de öldürürüm. Oğlum sen orada ne arıyorsun? Öldürecekler. Pus ya. Bak Edgar geliyor. Kaç. Öldü. Ölsün ya. Ölsün arkadaşlar ya. Bıktım valla. Edgar bizi öldürebilir. O yüzden ben ondan kaçacağım. Ultisi gelmiş. Ana. Öldü lan, Edgar öldürdü lan. Uy uy uy. Crow da orada sıkıştı, ben öldürdüm. Ha ya. Hocam ya. Öldü Crow. Mezarcı. Ne? Arkadaşlar. Talha'nın kuzeni mezarcı herhalde. Sen niye Nani'yi alıyorsun oğlum? Edgar alsana ya. Daha iyi oynuyorsun sen Edgar'la. Bakalım 25 rütbeyse var ya. Hemen alacaksın. Oha, al lan şu Edgar'ı. Niye sen gelmişsin lan, niye almışsın? Biz de kaybediyoruz. Ben de bir şeyler alayım bari. Arkadaşlar ne alayım? Bunu mu alayım? Tamam, bunu alayım.
Hadi hazır ver. Mesaj attım ya ona. Hazır ver oğlum, çok durma diyor. Arkadaşlar bayağı iyi oynuyoruz ama Villan çok kaybediyor. O yüzden Edgar alsın. Edgar aldığında kaybetmiyor. Ama var ya savaşçı önerdim işte. Allah Allah oğlum. Neden Shelly aldın? Oğlum bu mal mı? Bak. Rakibimize bak. Bir de Vildan almış. Oğlum bu adını ne ara U yapmış lan? 60 elmas mı bulmuş ki? Var ya. Hala Shelly alırsan vallahi atarım ha. Al şu Edgar'ı ya da ben alayım. Arkadaşlar ben de Edgar diye oynuyorum. 22 rütbe o, ben 22 kademeyim. O ise 25. Vay oğlum. Bir de Colt alıyor. Ne öneririm arkadaşlar? Oo, Dynamike iyi. Buz mu alsın ki ya? Yok, Crow al. Crow alsana oğlum. Arkadaşlar yani arkadaş olabiliriz. Almak istemiyormuş. Bekle o zaman. Bakın bu da bizim kulübümüz. Yani gelmek isteyen gelsin. Bayağı iyi kulüp. Arkadaş olabiliriz. Ben başkan yardımcısıyım. Yusuf yazan da kuzenim. Yusuf da iyi oynuyor. Haydi bakalım. Sen de şey ver o zaman ya. Hazırlanın başlayalım diyorum. Bir saattir karakter seçiyor diyoruz. Allah Allah. Karakter seçmeyeceksen niye karakter seçiyor yazıyor? Bak bir ya, iki tane Edgar. Ben iki tane Edgar öldürebilecek miyim? Abimizin kostümü yakıyor. Bir tane Edgar var. Onu öldürebilir miyim ki ben?
Ultim geldi. Sen kesinlikle eğer bir daha kaybedersek vallahi atarım Velo. Düzgün bir şeyler al. Arasam bir şey mi olacak? Ne olacak? El Primo mu alsam bilmiyorum ki. Buz alacağım. Ya da şaka yaptım, başka bir şeyler. Bunu mu alsam ki? Bakın arkadaşlar. Ben buraya pes aldım. Tak, abone olun. Size de bir tane bir Brawl Pass hediye alayım. Aga be. Eski Bro hatırladınız mı lan? Neyse, ben bunu seviyorum. Yani iyi bir Brawl Stars değil. Siz de oynayabilirsiniz. Kaybettiğinizde yani sinirleniyoruz. Ama ben sinirlenemiyorum. O sırada kamera arkası dı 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 dı. Öldük biz. Hayvan gibi karakterler bizi aldı. Bize çabuk karakter gibiyiz. Edgar geldi. Öldürürüz ki oğlum biz. Biz ne yapıyoruz ki? İyi bir karakter almıyoruz ki ama. Bakın 20, bir de 20 bin kupa olacağım. Ne olurum. Pusacağız Velo. Burada dur. 20 bin kupa olacağım ben. Ondan sonra tatil molası vereceğim. Brawl Stars tatili. Yani bayağı oynamayacağım 15 tatil sonra. Onun yerine Nurs oynayacağım. Nurs, Nurs, Nurs. Oğlum kendini gösterme işte ya. Gördü ki bizi. Ha, Colt görmedi. Dur bekle.
Geldi, öldü, öldük, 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 öldük. Tamam, yine de ikinci olduk. İyi oynadık. İyi oynuyoruz ya. Bakın. Az yukarı aşağı. Arkadaşlar ne çıkacak? Bana göre karakter aksesuarı, 1000 altın, 1000 kredi çıkarsa sevinirim çünkü klansı açıyorum. Ondan sonra Byron açacağım. Haydi bismillah. Bakın ne dedim? Ne dedim? Ben ne dedim arkadaşlar? Bakın oğlum nasıl olabiliriz ya? Toplam 2200 2000 kupa var. Bir 20.000 olacağım. 5'e 5 knockout aç. 5'e 5 knockout aç. Ne alayım ben arkadaşlar? Crow alacağım. Yani 15 lige gelirse bilmiyorum ya. Paralı oyun oynayacağım. Ama gizli. Hiç kimseye söylemek yok. Abimin hesabı da var. Moho Star. Tamam mı? Hiç kimseye söylemek yok. Eğer söylerseniz bir daha video atmam ve bir daha konuşmam. Eğer ama 15 abone gelirse. Agalar bakın. Mesela taşında ölüyorsunuz. Şöyle pusun. Bir daha olmasın. Geliyor arkadaşımız. Velo bak sen de gidiyorsun ha. Öldür onu.
Evet, öldük. Al ama. Bir de 20 bin olacağız. Nah oluruz. Böyle onları da öldüremezsem var ya yuh derim Allah. İyisin, tamam, güzelsin. Güzel oynuyorsun. İyi oynuyorsun. Onu da öldürürsün ama ya. Oy abimiz. Arkadaşlar, yenildik. Bildiğiniz gibi yenildik. Oğlum kaç, vallahi öleceksin ha. Ama yenildik ki. Ne yapıyoruz ki biz? Oğlum biz ne yapıyoruz? Allah Allah. Düzgün oynayacağız. Tamam, bu maçı yendik. Hayır. Bok yendik. Bok yeneriz. Dermişim, tövbe tövbe. Aa, yendik lan, yendik. Tek şey kalmış, ben de Rico ölmedi sanıyorum ya. Eğer ölmeseydi var ya, cidden yenilirdik. Oğlum mal mısın ya? Çık işte adam gibi benim yanıma gel. Şuna bak, kelek. O, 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 o geldi işte. Sen ne diyorsun ama? Allah Allah. Ben çıkacağım vallahi. Başka bir oyuna gireceğim. Cidden ya. Allah Allah. Cidden sinir olurum valla. O koltuğu ya.
Var ya. Cidden sinirlenebiliyorsunuz. Kaç tane maç yaptık, sinirleniyoruz. Yenildik hatta oğlum. Vallahi yenildik. Şu Mac var ya. Gıcığıma geliyor. Öldürürüm ya, Allah Allah. Mac vallahi seni de var ya bir banlarım. Öldür onu. Öldür onu. Yenildik oğlum. Bok gibi oynuyoruz ama. Biraz sonra kapatacağım cidden ya. Moralim bozuldu. Leon öldü ki. Yenildik oğlum. Meg'in ultisi gelirse cidden yeniliriz. Yenildik ama. Bu maçtan sonra kapatacağım. Kendimi kasacağım. Süresi de dolmuş zaten YouTube'un. Hiç kimse abone olmuyormuş. Moralim bozuldu oğlum. 2000 kupa olacağım bir de ya. İki kişi, üç kişi. Allah Allah. Herkes ölüyor.
Bunu artık öldürürsün. Öldük ki oğlum, boş boşuna kazanıyoruz ama. Ne işe yarıyoruz ki artık biz? Artık bok gibi oynuyoruz. Ama al bak, cidden yeter. Kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.